Kokluyor. Cennet kokuları sarıyor gökleri ve yeri. Nurdan ayaklarını okşuyor annesinin eli. Ve eğiliyor kulağına, ismini fısıldıyor. Muhammed, Muhammed'im! Adın geçer Beni Bekir yurdunda. Beş süt kardeşten birisin Hevazın sofrasında. Halime'nin evinde şeref misafirisin. Adın geçer. Anasız kalırsın şehirlerin arasında. Bir elinden deden tutar, diğerinden Ebu Talip. Seni büyütmek Fatıma'ya nasipmiş. Şefkat kanatlarını yerlere serip saçlarını toplamak, bir anne gibi saçlarını toplamak ona nasipmiş. Adın geçer. Hatice'nin kalbinde en sevgili yar. Hatice'nin evinde hazırlık başlar. Önce sadık rüyalar. Gece ne görürsen gündüz onunla şekillenir. Ve ardından geçince yanından ağaç yapraklarından sana selamlar gelir. Sen her şeye aşinasın. Her şey aşina sana. Ruhul Kudüs inecek bu gece Nur Dağı'na. Ağır bir yük binecek geniş omuzlarına. Adın geçer. Vahyin arafesinde, Nur Dağı'nın zirvesinde, dünyayı teşrif buyurduğun gibi yine pazartesinde adın geçer. Hira'yı vahyin kokusu sarar. Nur yağar Nur Dağı'na. Mübarek ayağına sabahın serinliği vurur. Ardından nurdan bir anafor kaplar Hira'yı. Ve, ve insan suretinde Cebrail karşında durur. Oku. Sen okuma bilmezsin efendim, doğru. Ancak sen oku ki okuma bilenlerin hepsi susacak. Allah seninle konuşacak. Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Senin Rabbin kalemle yazmayı bilmeden insana bilmediğini öğreten bol kerem ve ihsan sahibidir.
İşte Nur Dağı'nın zirvesinden eteklerine doğru inen son peygamber. İnsanlığın kurtuluşu inen bu nurda, semada yıldızlar, Mekke'de dağlar el bağlamış huzurda. Sevinin ey insanlar, bu inen baş tacımız, övüncümüz, ilacımız. Bu inen iki dünya servetimiz, sevincimiz, acımız. Bu inen nur denizi, varlığın en şereflisi. İbrahim milletinin biricik seyyididir o. Savaşların bileği bükülmemiş yiğididir o. Şanını anlatmaya, şanını anlatmaya kelimelerin yok sonu. Çünkü, çünkü on sekiz bin alem onu Muhammed Mustafa diye tanır. Adın geçer. yirmi üç yıl süren ilahi davet. Alevden bir şehirdir Mekke-i Mükerreme. Girdiği kalbi ateşe vermek ister. Sonra hicret, bir serinlik, ana kucağı gibidir Medine-i Münevvere. Nazarınla büyür Yesrib'in çocukları, nazarınla taşları elmasa çevirirsin. Gökyüzünden ayet yağar Cibril yağmurlarıyla. Kalbine inenleri insanlığa verirsin. Ve son kez açılır semanın kapıları. Son kez vahiy getirir Cibril Emin sana. Sen hüzün peygamberisin ama bu son ayette daha bir hüzünlü sesin. Demek ki gideceksin efendim. Gideceksin sen, Medine yetim, Fatıma yetim kalacak. Cebrail kapını son kez çalacak. Yanında ölüm meleği, Azrail. Girmeyecek huzura sen izin verene dek. Ne senden önce kimseden izin istedi, ne de senden sonra isteyecek. Demek ki gideceksin efendim. Matem şehri olacak Medine. Kimse inanmayacak gittiğine. Ta ki sabah ezanını okurken Bilal, mübarek ismine sıra gelince ve Bilal'in sesi titreyince, işte o an sensizlik kıyameti kopacak. Yıldızlara benzettiğin ashabın bir bir düşecek toprağa. Ve Ehl-i Beyt'in yüreği paramparça olmuş gibi. İşte Fatıma, zelzeleye tutulmuş bir dağ gibiydi Fatıma.
Hazreti Ali'ye bakacak ama bu bakış başka. Ey Hasan'ın babası diyecek. Resulullah'ı toprağa gömüp dönmeye kalbin nasıl dayandı? Onun üzerine toprak saçmaya gönlün nasıl razı oldu? Oysa o rahmet ve merhamet peygamberi. Fatıma zelzeleye tutulmuş bir dağ gibiydi Fatıma. Adın geçer. Allah'ın adıyla. Rahman ve Rahim olan. Onun adıyla isimler unutulur, unutturur Yaradan. Adın geçer. Kalbe nur, gönle safa. Eşrefil vera, Seyyidina Hazreti Muhammedinil Mustafa.